Her aşkın sonunda gözyaşı vardır. Akar damla damla, sel olur gider. Hakikaten çok sıcakmış. Cehennem Adana'nın altında diyorlar Ramo. Bir koşu git bak bakalım doğru muymuş? Ne yapacağız peki bu Ramo'yu?
Müvekkilimin serbest bırakılmasını talep ediyorum. Bombalamada Ramazan Bey de yaralandı. Kendisi mağdurdur. Suçlu olmasını gerektirecek hiçbir sebep ve durum yoktur hakim bey.
Olayın tek tanığını çağırmak istiyorum hakim bey.
Dedem Süleyman'ı ve kardeşim Necati'yi öldüren eşim Ramazan Kaya'dır.
Gereği düşünüldü. İlgili dosyaya ceza indirimine sebep teşkil edecek herhangi bir delil sunulmadığı dikkate alınarak Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz yirmi ve üç yüz on dördüncü maddesi gereğince sanık Ramazan Kaya'nın silahlı terör örgütü kurma ve yönetme suçundan otuz yıl ağırlaştırılmış hapsine karar verilmiştir.
Neden gülüm? Söyle.
Fark eder mi?
Ne bu?
Boşanma evrakları.
Sibel. Her şeye inanırım ama bana ihanet ettiğine inanmam. Neden?
Ramo! Ramo!
Bak Taner, yakında davalar açılacak. Bu işi kökten temizlemenin tek yolu bu. İşi Ramo'ya yıkıp Cihangir Bey'in adını temize çıkaracağız.
Adamın karısı karısı. Sence mahkemede aleyhine şahitlik yapar mı?
Ben ikna edeceğim.
Ya edemezsen? Riskli. Bence yeterince risk aldık.
Bırakın, bırakın yaşasın.
Seni küçük sinsi. Bizi mi dinliyordun sen?
İstediğinizi yapacağım.
Başka çare yoktu Sibel. Ramo'nun karısı olarak Cihangir'e yaklaşamazdın.
O kadar zor olacağını tahmin etmemiştim.
Cihangir'in canını sıkmışsın. Azıcık.
Burada da mı Cihangir?
Şşş. O her yerdedir. Diz çöküp sadakatini göster ki canını bağışlayayım.
Gelin deniz sürüleri gelin.
Ölmemeye fermanım mı var efendim? Can alıcı gelmiş, canım almaya. Benim can vermeye dermanım var, var efendim. Can alıcı gelmiş canım almaya. Benim can vermeye dermanım var efendime.
Seni biraz küçümsemişim galiba Adanalı Ramazan.
Bana Ramo derler. Bu ne güzel bir sürpriz.
Yardımın lazım.
Hangi konuda?
Ee, artık Adana'da bir geleceğim yok. Bir ailem, bir işim yok biliyorsun.
Orası malum.
Burada sizinle çalışmak istiyorum Taner. Dedem yıllarca size hizmet etti. Hakkımı istiyorum.
O zaman klasik sorumuzu soruyorum. Bu şirkette kendini beş sene sonra nerede görüyorsun?
Senin koltuğunda.
Tehlikeli kadınları severim.
Yalnız siz giremezsiniz. Burada bekleyin.
Ramo?
Beni görmeyi beklemiyordun değil mi?
Sen nasıl çıktın hapisten?
Çıkmadım. Kaçtım. Yavuz.
Ne istiyorsun benden?
Özgürlüğümü. Şimdi benim acilen hapse dönmem lazım.
Hapisten çıktığın an Cihangir Bey seni yirmi dört saat içinde öldürtür. Kurşunun nereden geldiğini anlamazsın bile.
yirmi dört saat bana yeter.
Her şey yolunda mı e, doktor bey?
Yolunda yolunda. Birazdan konuşursun kardeşinle.
Kardeşim iyi misin? Lan ne oluyor oğlum? Hiçbir şey anlamıyorum lan.
Abi iyiyim ben.
İyi misin?
İyiyim. Çok iyiyim.
Beyefendi, beyefendi ben hastanın durumu hakkında, beyefendi hastanın durumu hakkında bilgi vereyim.
Konuşacağız. Sonra konuşacağız.
Hastanın durumu iyi.
Yok artık. Lan madem bu hapisten kaçtı, neden geri geldi oğlum bu herif?
Abi o kadarını ben de bilmiyorum. Yürü.
Allah.
Sibel, bu dehlizler karanlık, ürkütücü. Nereye çıkacağı belirsiz. Benim bildiğim tek giriş sensin. Sadece sen bizi oraya götürebilirsin.
İyi de nasıl? Ya ben bu adamın yanında üç yıldır çalışıyorum. Daha bir kez bile görüşemedim.
Bak Taner'in evlilik teklifini kabul edersen direkt girersin ailenin içine. Ramo'yu hastaneye kaldırmışlar.
Ne? Neden?
Şişlemişler. Ama korkma, önemli bir şey yok. Hayati tehlikesi yokmuş. Tabii şimdilik.
Ne gerekiyorsa yapacağım.
Ramo tahliye oldu efendim.
Ben onayı aldım. Sıra sende.
Hemen mi?
<laughs> Yok Yavuzcuğum, düğüne çağıralım istersen.
Bitirin işini.
Lan oğlum ne yapıyorsun lan?
Silelim abi ya. Abi baksana çok kirlenmiş.
Lan yürüyün, indirmeyin beni aşağı. Oğlum gidin lan.
Abi bir lira ver.
Lan yürü git. Yürü lan.
Bir lira ver. Hadi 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 hadi.
Lan yürü lan.
Cimriler. Bir lira bile vermediniz ya.
Nerede? Burada değil mi önünde? Şu mu? Hı.
Ramo. Yengem.
Geldim yengem.
Ramo! Aslanım! Aslanım! Ay çocuklar yetişin! Ramo yengem!
Aslan!
Sensin, sensin, sensin değil mi yengem? Buradasın değil mi? Gerçek. Aslan bak bak.
Hadi lan! Lan seni Allah cezanı!
Ramo'dan başkasıyla evlenmek. Hem de Ramo için. Ölsem aklıma gelmezdi.
Öyle iş mi olur kızım?
Keşke olmasa. Keşke olmasa ama mecburum. Ramo'yu hapisten çıkarabilmek için Cihangir'in oğluyla evlenmek zorundayım. Katilin oğluyla.
Yapma kızım. Sakın yapma.
Ben bunu sen üzül diye anlatmadım. Anlattım çünkü en azından sen bil istedim. Yarın yine benden nefret edersin. Ama şimdi beş dakikalığına da olsa gerçeği bil.
Anam bak kim geldi.
Hoş geldin Ramo. Ben sana yemek hazırlayayım, acıkmışsındır.
Her gün daha kötüye gidiyor.
Ramo? Ramo! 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 Ramo!
Ee Ramo? Anlatacak mısın? Niye getirdin bizi buraya ha? Neresi burası?
Hepinizin güvenliğini sağlayana kadar burada kalacaksınız.
Nasıl yani?
Bana ulaşmak için sizi almak isteyecekler. Bir müddet burada kalacaksınız.
Ne kadar bir müddet?
yirmi dört saat.
Bulamadınız mı lan hala? Peki. Sürek avı başlasın o halde. Ölü ya da ölü. Düğünden önce istiyorum o hediyeyi.
Özel müşterilere hizmet veriyoruz. Randevusuz kabul etmiyoruz.
Siz onun kusuruna bakmayın. Buyurun geçin. Buyurun, buyurun. Patronun yolladığı mesaja bakmadın mı Allah'ın taşbaşı?
O. Taner Bey'in aradığı adam.
Ya.
Buyurun.
Sibel nerede?
Kaçırdın. Az önce çıktı. Onunla konuşuyordum ben de.
Nerede peki? Nereye gitmiş?
Nehir Hanım, gaz sızıntısı varmış. Acil çıkmamız lazım.
Ne sızıntısı ya?
Gaz sızıntısı varmış. Acil çıkalım Nehir Hanım.
Sen dur. Sızıntı sendenmiş. Yürü.
Tamam, sakin ol, sakin ol.
Yürü.
Sakin.
Gel.
Ramo bunu sana vermemi istedi. Tek kopya buymuş. Çoğaltmamış.
Fidan. Neyin peşindesin sen Ramo?
Afet, ne oldu yavrum?
Hasan'ım, Hasan'ım çok çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu kızım?
Ya Seboş biz uyandık. Uyandığımızda gitmişti. Hasan yetişin ne olur.
Tamam.
Annem aradı da siz uzaktaymışsınız. Durağını orada buldum işte ben de. Annem ben sonra ararım seni.
Amcaoğlu nereye?
Ramo bunu konuştuk. Benim yerim yok burada.
Gel içeri de biraz konuşalım. Bize aileye ihanet edenin cezası ölümdür diye öğretildi hep. Ama bunun da üstünde bir şey var. Aile her şeyden önemlidir.
Oh. Ramo?
Anacığım,
Ramo? Geldin mi oğlum sen? Neredeydin?
bu ne böyle? Sibel'le evlenecek. Katilin oğluyla.
Sen. Ne işin var senin? Kim bu?
Senin koruman.
Benim korumam yok.
Baban öyle düşünmüyor ama
Kimden koruyacakmış beni?
ben de. Acele etmezsen nikah kaçıracağız. Saçmalık. Daha önce hiçbir kadına silah doğrultmadım. İlkim olma. Ne yapıyorsun?
Elinde silah varken ve benim tüm ailem oradayken içeri girmene izin vereceğimi mi sandın?
Beni niye buraya getirdin o zaman?
Kurtulma ihtimalin kalmasın diye. Sen beni vurursun, onlar da seni. Yani beni öldürmeden içeri giremezsin.
Öldürmek mi? Ben buraya öldürmeye değil, ölmeye geldim.
Ben de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Buyurun. Taner Bey, gelini öpebilirsiniz.
Eceline mi geldin?
Hayır. Hesabı kapatmaya geldim.
Ben Musa'yım, sen Firavun. İkrarsız şeytanı lain. Kaçıncı ölmem bu hain, Pir Sultan ölür.